Son günlerde konuşulan bir konu var. Bu konulardan bir tanesi de, ilginç konulardan bir tanesi de yapay et tartışması. Samsun Kasaplar Odası Başkanı Ömür Şen son zamanlarda konuşulan yapay et tartışmasına ek olarak ucuz et yemek isteyen vatandaşlara önerilerde bulundu. Hayvandan alınan kas kök hücresiyle laboratuvar ortamında yapay et üretilmesine ilişkin tartışmalar sürerken Samsun Kasaplar Odası Başkanı Ömür Şen'den kelle eti önerisi geldi. Özellikle Kovid on dokuz salgını döneminde vatandaşların sakatata olan ilgisinin arttığının altını çizen Ömür Şen, fiyatı normal dana etinin yarısı olan kelle etiyle sucuk, kıyma, yahni, köfte gibi beş altı çeşit yemek yapılabileceğini ifade etti.